Bu videoda hepimizi sinirlendirecek şeylere bakacağız. Öncelikle sinirlenmeye hazır mısın? Onu bir yorumlarda göreyim. Eğer hazırsan videoya like at çünkü videoya geçiyoruz. Sadece yemek istiyorsun. Aa, kapak bir tane daha mı var altında? Bir kapak daha, bir kapak daha var. <laughs> Kaç tane kapak çıkacak bundan? Hadi onu kaldır. Evet. Yeah, bir kapak daha. Niye bu kadar fazla kapak koydunuz? Abi ne gerek vardı? Tek isteğim bir yemekti ya. Yemeğimi yiyecektim. Yemek yiyorum ve enerji alabilirim. Sonundaki şeyi bildiğim bir şey çıkacak değil mi? Evet, yemekten sonra böyle oluyor. Ya şimdi buradaki mantığı birisi bize açıklayabilir mi ya? Yemek nedir? Hani insana enerji verir değil mi? Böyle uykumuz geldiğinde, yorulduğumuzda yemek yiyip enerji almış olmamız lazım. Ama ben mesela sabah uyanıyorum. Hani uykumu almışım, enerjik olmam lazım. Kahvaltımı yapıyorum güzel güzel. Sağlıklı da yapıyorum yani. Ekmeği az yiyorum falan filan. on dakika sonra niye böyle oluyor? Bir tek bende mi oluyor? Eğer bir tek bende oluyorsa sizde nasıl olmuyor? Nasıl olmuyorsa onun formülünü bana bir verin. Hmm, araba gidip ipi mi çekecek? O da orayı çekecek. Ya pembe traktörün ne işi vardı şimdi? Ne güzel çekecekti o bezleri, böyle biz rahatlayacaktık. İşte hayatta da yaptığım planlar böyle dağılıyor. Ne alaka diye sormayın, bilmiyorum. Yumurtayı çevireceksin mi? Dönmüyor ki yumurta. Sen ne yaptın ya? Elinle nasıl aldın o kaynar şeydeki yumurtayı? Ayrıca da niye fırlattın ya? Onu öyle yapmanın mantığı o sarının dağılmamasıydı. Ben o yağın içine elini nasıl daldırdığını merak ediyorum. İçeceği devirecek. Abi evde kedi varsa ve içecek varsa o içecek devrilir. Bak sakın. Bak planı yaptı. Nereden atlasam ne yapsam diye bak. Geldi. <laughs> Ya illa onu devireceksin değil mi? Kediniz var mı? Böyle yapıyor mu? Niye böyleler ya? İlla devirmek zorunda mısın kardeşim? Mesela kediler için bir bardak falan alsak, böyle içinde su varmış gibi olsa, hani hileli bardak. Onu devirsinler sabaha kadar. Bence mantıklı bir fikir buldum şu an. Bu içeceklere pipet batırmak neden bu kadar zor? Ya dünyanın en zor işlemi ya. Şimdi çok fazla hızlı vurursam o içeceği patlatacağım. E yavaş vuruyorum, bu sefer de pipet girmiyor. Çok sinir bozucu. <laughs> Ya vur ne olur. <laughs> Küstü en son, bak içmeyecek artık onu ya. Gerçekten ben o yüzden ayranı falan pipetle içmiyorum. Çünkü batıramıyorum ya. Dünyanın en güçlü alüminyumundan yapılmış. Bu ne? Klima kumandası gibi bir şey mi? Abi onda mıknatıs var. Daha tam olayı anlamadım. Herhalde klima kumandasını tavana mı sabitlemişler? Oradan ittiriyorsun, geri çıkıyor, geri giriyor falan. Mantarı mı çıkaramadınız? <laughs> Mantarı çıkaramamışlar. Abi bunun için neydi? Türbüşon da herhalde. Türbüşonla çıkarmanız lazım ya. Bıçağı saplamışsınız <laughs> orada saçma bir şekilde. Bıçakla çıkmaz ki o. Bunun böyle aleti var. Hatta şöyle iki tane kolu var, çevirdiğinizde böyle açılıyor falan. Onunla böyle işte bir şeyler falan çeviriyorum falan, açılıyor. Barista senin içeceğini bitirmeden araya girersen böyle olur. Ee, evet, niye fazla döktün ya ablam? Bu video ama beni sinirlendirmedi ya. Ben sadece anlamadım.
Aa, şişe aşağı doğru gidecek ve gidemedi. Abi en azından bir birazcık dayansaydın yani, ne bileyim beşinciye kadar gitseydin. Sen sen ne ara oradan öyle bir takla attın ya? Şişeye o ara ne oldu? Bak böyle gidiyordu, bir anda böyle dönmeyi istedi. Bu abi ilkte de kırılmazsın ya. <laughs> Yani şov yapma, ilkte kırılmazsın. O kadar zeytin de boşa gitti. Sırada ne var? Yine içecek. Abi ikinci merdivende her şey patlıyor ya. Bir şöyle sona kadar gidemediniz. Bu ne? Mayonez mi? Bak bu iyi gidiyor, dur. <laughs> Ya, sona kadar dayanacaksın, sonunda patlayacaksın. Bu iki, üç, hadi dört, hadi beş, hadi geliyor altı, dayan yedi, bırakma kendini sekiz, dokuz, on, on bir, hadi toparlan, hadi patla. Bur- burada patla. Neyse, Neyse ama yani, yani bu rahatlattı beni. En azından diğerleri gibi şov yapıp ikincide patlamadı. Kola şişesi, abi kola şişeleri çok sağlam oluyor ya. Neyden yapıyorlarsa anlamadım. Şuna bak, hiçbir şey olmuyor kola şişesine. Hadi devam et. Güzel. Şöyle ama düz gitsene sen, bir neye böyle rota değiştirmeler, sağ sol yapmalar falan. Bak takla attı oradan garip garip. Dümdüz gideceksin ya aşağı doğru. Çocuk içecek mi getiriyor? Aynen ha, arkadan barista göndermiş, al bunu götür diye. Yavaş, dikkat et, dikkat et. Niye böyle bir hareketti ya? <laughs> Sondaki nasıl bir şeydi bu? Oraya kadar dökmeden getirip nasıl orada kendi hür iradenle onu orada <laughs> döktün? Şu olayı herkes yaşamıştır. Birini korkutmak için saklanırsın. Abi gelmez ya. Yarım saat, bir saat gelmez. Normalde hemen oradan geçecek olan kişi sen oraya saklandığın için bir saat gelmez. Ben daha geçen Sibel'i korkutacaktım. Şu ışıkları kapattım falan, evde beni arıyor. Abi yarım saat böyle durdum. Bir odaya gelmedi ya. Kapı açık ya, buradan karanlığı gördü. Burada olmadığımı düşündü. Bir daha da bu odaya gelmedi. Ben de yarım saat kapının arkasında böyle bekledim. Yeni dolabımı seviyorum. Bu şey değil mi? Buz, su falan veren dolap. Pahalı dolap. Bu nasıl bir buz verme ya? <laughs> Buzu kafana fırlatacaktı. Bu ne oradan su? Nereye attı o suyu ya öyle? Abi sen bozuk dolap almışsın. Siz onu hemen gidin değiştirin. Ne kadar gıcık bir dolap öyle. Buzu düzgün vermiyor. Sütü kafana fırlatıyor falan. Sen dolapsın ya, bir kendine gel. Afiyet olsun ablacığım, ne yiyorsun? Noodle. Kıtır kıtır noodle yiyor. Üstüne döküldü. Tamam, bir şeylerin üstüne dökülmesi evet sinir bozucu bir şeydi. Ablanın çıtır çıtır noodle yemesi, ben ona taktım kafayı şu an. Noodle'ı yeme yani, öyle yeme. Noodle öyle yenmez. Ama evet, bir şeyler üstüme dökülünce ben de çok sinirleniyorum. Saçların dalgalı ve sen düzleştirici kullandın, sonra yağmur yağmaya başladı. Yani bunu ben anlayamadım ama tahmin edebiliyorum. Saçını böyle yaparsın, güzel de olur saçların. Sonra dışarı bir çıkarsın, rüzgar, çamur, kar, fırtına, her şey çıkar. Saçların birbirine girer, saçma sapan bir şey olur. O yüzden en iyisi yapmamak. Yani, yani saçı yapmayın ha. iki bin yirmi üçte şişe açmak böyle. Nasıl?
Şişe açmanın yılı mı olur ya? Ha bu şey, aynen ya, bu şişe kapakları niye böyle olmaya başladı? Eskiden de böyle miydi yani, biz mi hatırlamıyorduk? Abi şişeyi açıyorsun, böyle hepsinin kopup açılması lazım ama orada bir parça kopmuyor. Böyle onu çekiştirmen gerekiyor. Gerçekten doğru bir tespit. Doktora gittiğinizde öyle ağzınıza bir çubuk sokar ya. Abi ya bir de devam eder. Sen böyle ö diye öğürürsün falan. Çok kötü ya. Uzun zamandır bunu yaptırmadım ama yani gerçekten kötü bir şey. Bir de doktor da hani durmuyor. Sen öğürdükçe o devam ediyor o çubukla. Ama yapacak bir şey yok yani. Yapılması lazım ki doktor yapıyor. Kavanozun dışına niye çikolata sosu? Ee sonra içine buz. Şimdi bir şey diyeceğim. Dışı ne alakaydı? Yani ellerim çikolata olacak ve ben o bardağı tutmak istemiyorum. Abla bayağı şu an içeceği hazırlamaya devam ediyor. Kahve var. Tamam, buz, süt. Sonunda acaba o bardak dışındaki o çikolatayla bir şey mi olacak? Şu an içindeki içecek güzel. Krem şanti de geldi. Tamam. Başka ne gelecek? Abla tutamıyorsun. Sen de tutamıyorsun ki yani. Dışına o zaman niye çikolata sıktın? Marshmallow da geldi. Bu böyle estetik bir foto çıkarmak için mi yani? Insta'ya foto çekmek için mi yaptın acaba? Şu an hiçbir mantığı yok. Tamam. E video bitti. İçecek bu kadarmış. E ben şimdi tutamayacağım içeceği niye yaptın abla? Bir yere gideceksin, hızlı hızlı hazırlandın. Ucu ucuna yetişeceksin. O arada tuvaletinin ortama girişi.
Harbi kafa, full para, okul mokul yok ama cep full para.
Gerçekten çoğu zaman yaşıyorum ya. Hazırlanıyorum ya, tuvaleti hesaba katmıyorum çünkü hani yok o an. Ama son anda çıkacağız, hop tuvaletim geldi. Kafede de böyle oluyor biliyor musunuz? Normal bir şekilde oturuyoruz kafede. Sohbet, muhabbet. Hiç tuvaletle alakalı hiçbir işim yok. Kim o an hadi kalkalım derse benim tuvaletim geliyor. O yüzden önceden hep beni uyarıyorlar. Kanka sen bir tuvalete git, ona göre kalkacağız. Evet, fotoğrafa bakınca ellerimi yıkamaktan soğuyorum. Böyle lavabolarda el yıkanmaz. Ya dışarıdaki lavabolarda oluyor genelde. Su gelmiyor ya, şu kadarcık geliyor su. Ben o lavabonun kenarına elimi değmek zorunda mıyım? Oraya elim değdikçe ben tekrar elimi sabunluyorum. Oraya elim değiyor, yine sabunluyorum. Şimdi gideceğim bu fotoğraf yüzünden bir daha elimi yıkayacağım. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Hepimizi sinirlendirecek şeylere baktık. Sinirlendiysen kanala abone ol. Sinirlenmediysen videoya like at. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.